Shy'ın oynadığı dönemde oyun daha zor abi. Mari'nin oynadığı döneme göre. Mid'de de Knight. Abi mid'de Faker bak. Vermitrax. Bak mid lane zaten yüzde yüz Faker. A D carry Ruler. Top lane'e de The Shy dedim. Jungle'da da Canyon. Kanavi'nin daha Worlds'ü yok. O yüzden Kanavi'yi katmıyorum işine. Dünya şampiyonasını kazanması lazım bence. Canyon, Bengi bunlar arasında kaldım. Uzi mi? Boş boş konuşmayın oğlum. Ruler varken Uzi ne? Salak mısınız ya? Oğlum zamanında popüler olduğunuz için olduğu için adam şey yapıyorsunuz. Ruler çok daha iyi. Ruler çok daha iyi. Hatta zaten daha iyi dememe gerek yok. Adam zaten hani adamın geldiği nokta belli yani. Git sen salaksın. E zaten ben salağım oğlum ama sen de salak olma diye söylüyorum. Ben zaten salağım. Ben sen de salak olma diye uyardım seni. Ruler dünya şampiyonu oldu. Uzi olamadı. Ee, Ruler hani böyle kendisi kötü takımda oynarken bile bir şekilde hep üstteydi. Zaten şu an iyi takıma gittiğinde dümdüz domine ettiler her şeyi falan. Yani o konuda başka bir seviye yani adamlar. Aynen A D C metası olduğu zaman Ruler dümdüz taşıyor abi. Ya bir de şimdi mesela atıyorum Uzi sakatlandı sonuçta. Şey mi diyeceğiz şimdi yani? Sakatlanmasaydı ne olurdu falan ya. Onlar boş işler. Sonuçta sakatlandı adam. Anladın mı? Kanyon mu Kanavi mi? Abi o konu biraz sıkıntı ya. Kanyon mu Kanavi mi? Abi osurdun mu? Yok ya, götüm ağrıyor.
Heh. Bir öne gidip geri mi geldin?
Evet kanka.
Kesin osurmuş.
Oğlum bu arada osursam duyarsınız abi. Bak ben sessiz çok... Ben zaten sessiz osurmayı sevmiyorum. Hani böyle sesli, hatta bayağı ses çıkacak yani, hoşuma giden o.
Kaç liraya yayında osurursun ki?
Kanka gelse burada yayında yemin ederim gelse ben salma ihtimalim çok yüksek ama nedense ben yayındayken hiç gelmiyor biliyor musun?
Parasız diyorsun. <laughs> Utanıyor musun yani o <laughs> yerine?
Hayır, belki psikolojiktir bilmiyorum kanka. Belki psikolojiktir. Ya bunu şey gibi düşünebilirsin kanka. Hani atıyorum diyelim ki bir yere gittin harbi böyle önemli bir yer mesela böyle hani.
Evet. Aynen. Aynen.
Orada mesela hiç osuruğun gelmez, anladın mı? Benim gelmiyor yani en azından.
<laughs>
Musa Bayram hoş geldin.
Bak bak saygı duyuyormuş size. Yoksa sürekli osururum diye. <laughs>
Aynen. Saygı duymasam zaten direkt yani nefes alamazsınız burada. Oğuz onu bırak da kanka paso mid'e gel, olur mu? Bundan sonraki maç bir bot lane oynayalım seninle de.
Kanka sen rahat ol.
Senin okul ne oldu bu arada?
Bir dönem kaldı ya.
<laughs> Siktir.
Evet. Bir dönem <laughs> kaldı kanka. Diyecek Allah'ın izniyle.
Abi benim Ryze'da kanka fazla iyi ya. Sanki midde Choi var kanka.
Çok saldırmak oğlum.
Baksana yaptığım hareketlere kanka midde.
Oo, ne yapıyorsun lan sen?
Baksana oğlum. Peki bunu Faker yapsa, şu an analiz ediyorum.
Pislik.
Faker desem inanmaz mıydınız? İnanırdınız abi.
Oğlum şey yapalım direkt. Ee, senin sol tarafa Faker'ın fotoğrafını koyalım. Bir dahaki yayınlarda.
Tamam Özgür yapsana öyle.
<laughs> Kimi? Herkes inanır zaten yani.
Oğlum bir şey diyeyim mi bak.
Emerald'da. <laughs>
Kanka harbi diyorum bak, az önce yaptığım hareketler falan, adamı zonlayışım falan filan, bunların hepsini hesaba katınca bambaşka bir oyuncu çıkıyor ortaya.
Ne oluyor lan, tipe bak. Ee,
Flash'ı yok ama bunun kanka.
tamam. Ne oldu? Zortladın.
Kanka tamam da Faker da gank yiyip ölüyor amına koyayım. <laughs> Öyle bir söylüyor ki.
<laughs> Hayır, kendini Faker'la kıyasla. Şunu keseyim o zaman. Adam Ghost bas.
Ya Neco'cum ne yapacağız be?
Öldü mü?
Sonuçta biz de ekmeğimizin peşindeyiz be.
Bunu Faker yapsa gülersiniz. Ben yapınca aa diyorsunuz. Güzel flash'ı yok adamın. Helal oğlum. Kanka adamın flash'ı yok. Look at my lane. Look at my lane.
I'm looking at chill bro.
It's really good for you by the way. Wait a bit, wait a bit. He should use his passive.
Okay buddy. Just wait. Buraya bir ward atalım.
Look.
I'm
Wait a bit, wait a bit, wait a bit. Okay, he, he used, he used.
okay, go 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 go. Go. Kill this guy.
Okay.
Nice, nice. Perfect.
Nice.
Faker.
Look at my call. If Faker called it, they say, oh.
Yeah, it's Oh, <laughs> yapıyorlar öyle.
<laughs> Oh. But when I say, eh, <laughs> yani.
<laughs> Turkish. <laughs> Anlaşmaya bak. <laughs> E botu da kestim ben o zaman. Madem öyle.
Kanon kaçtı. Abi kanon kaçar. Onda da o sorun değil.
Tamam tamam, iyi oldu.
Kaçan kanon olsun.
Kaçan kovalanır.
Abi beş ve beş bronz ne zaman? Abi beş ve beş bronz çok isteniyor. Yakın zamanda beş ve beş silver gelecek diye düşünüyorum. Ya şöyle, yarın yapmayı düşünüyoruz. Yetiştiremezsek bir hafta sonra gelecek. Hop, güzel bir dodge geldi çerezden. Baksana abi C S yapışa.
Şu bot lane'i bir kestirmem lazım.
Dayı oynuyor mu kesin olarak? Arkadaşlar dayı beş ve beşlerimize katılmıyor. Ligi belli olmasın diye. Maalesef. Uf, dodge'lara bak ya. Sen şaka mısın oğlum ya?
Renekton ağlayacak mı böyle ya?
Oo kanka kusura bakma da bu ryze bu oyunu bitirmiş. Bu ryze bu oyunu bitirmiş kanka.
Ben sana ayıktırayım onu yani.
Gank atıyoruz, adamlar ölüyor kanka.
E güzel kanka.
Vay kafanızı s**eyim ya. Ben gelirim ona. Ammu sende bence. Ben de buralardayım.
Öldü kanka bu. Aa!
Burada çocuk.
Son anda W bastı.
Çocuk burada.
Adamı fena darlıyorum ya.
Tamam. Wardladım ben seni.
Can you come?
Yes.
Vex has ult. Vex has ult.
E, o zaman öldük.
Care, care, care. Vex ulti atarsa öleceksin.
Tamam yok. Çıktım o zaman ben.
Öldüm ben. <laughs> Seni uyarıp kendim ölmem.
Oo.
<laughs> Bro.
Bro. Ha ben de öldüm kanka.
Broski Muroski.
O da öldü, o da öldü.
Yatoşki güzel.
Nice.
Go next fast.
Hemen adamı blokluyoruz şöyle.
Renekton da çok acı çekiyor topta ya. Bu maç direkt lose kanka, haberin olsun da.
Yok yok.
Direkt lose kanka. Hani win win condition zero.
Çekil. Bulunur ya. Ama siz böyle oynarsanız olmaz ki kanka. Tamam. Shutdown aldım.
Kanka Shojin al ha.
Öyle yapacağım. Draktharr almayayım mı?
Sen Shojin al. First item Shojin alıyorlar genelde.
Tamam. Almaya dikkat et. Babacım sen böyle...
Yardım! Yardım!
Ne yapayım? Gel bin kanka üstüne. <laughs>
Kanka öyle bir şey yapsak güzel olmaz mı ya?
Bence Hecarim'e lazım Dark Passage.
İmdat.
Geliyorum. Ultim geldi. Keserim.
You can kill him. You can kill.
Yeah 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 I know. Chill.
Okay. Nice bro.
E ile girip ultiyle çıkmayı deneyeceğim. Bana bir görüntü vermen lazım abi.
Hadi bakalım. Görüntü veriyorum. I, I have a vision. Look. Look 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 look. Yat aşağı. Kanka adamın pasifi varken mi girdin gerçekten?
Oğlum ne bileyim ben onu... Kes!
Kanka are you serious bro?
Çok kötü oldu ya. <laughs> Çok kötü oldu ya.
Are you serious bro?
<laughs>
Bro.
Çok kötü oldu bro.
Bro. Direkt videoyu iptal ettiren dive kanka.
<laughs> Aynen aynen.
Videoyu iptal ettiren dive bu yani direkt. Sirius Snape.
Niye öyle oldu?
Sirius Snape direkt. Ama kanka bak bir şey diyeyim mi? Oyun oynarken karın doymaz diye bir şey var mı kanka?
Yok yok.
Alakası yok kanka. Alakası yok yani.
Kim demiş oyun oynamak karın doyurmaz diye?
Abi Roblox'taki Whopper Buddies oyununa gel. Whopper malzemelerinden herhangi biri ol. altı arkadaşınla malzemelerin ekran görüntüsünü alıyorsun kanka. Atıyorsun. Bu kadar.
Roblox.
Bu kadar. Roblox'ta <laughs> kanka.
Roblox.
Roblox kanka.
Onu bunu bırak da kanka, hadi bir ciddi oyna da kazanalım şu oyunu hadi.
Hadi. Hadi let's go. Sen de biraz ayık oyna. Ward'un falan yok. Bak takılıyorsun şuralarda.
Oğlum ben şu an iyi durumdayım.
Tamam. Ben de iyi durumdayım. Şunu alabilir miyim ya? Bence alırım kim? Ama bu gelmez. Renekton lütfen artık. Ping atma kanka.
Öf, o nasıl bombo combo mombo. O nasıl combo mombo.
Tamam tapu atalım.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Harbi bu oyunu oynuyoruz ha.
Şu Vayne gelsin de. De. Hı. Kesebilir miyiz?
O adamı kesme ihtimaliniz yok ki kanka, nasıl keseceksiniz?
Gir.
Oha.
Adam A F K oğlum.
Güzel. Oo, adam A F K. Sevdik bunu. Sevdik bunu. Ben öyle dedim ya, adam A F K kalır kanka. Anladın mı? Ben haksız çıkacağım ya. Adam A F K kalır yani.
<laughs> Sen niye peki ölmüşsün de gülüyorsun oradan çaktırmadan?
Biz de böyle bir... Ne yapayım kanka, ağlayayım mı?
Şaka falan yapıyor.
Ben Zaraki dayı mıyım? Gerçek hayatta öleceğimi mi sanıyorum yani?
<laughs> Öyle mi sanıyor?
Dayı harbiden öyle sanıyor.
Ama iyi yaptığı bir şey var, ölmüyor en azından. Ama bir tek ölmüyor. <laughs> Sadece tek etkisi bu.
Tabi. Zararsız kanka işte. Yampiri yengeç dayı. Rakibe de vurmuyor. <laughs> Ölmüyor da. Yani yampiri yengeç olarak geziyor haritada. Bu arada dayı bir önceki hayatında yampiri yengeçmiş kanka, biliyor musun sen onu?
Kanka bak biraz durumu toparladım. Bilmiyordum. Sen nasıl öğrendin?
Kanka biri söyledi ya.
Biri mi söyledi?
Hmm.
Sana geliyorlar on saniye sonra. Çık. Çocuğum bitti.
on saniye sonra mı çıkayım? <laughs>
Evet. <laughs> on saniye sonra. Kanka çok güçlüyüm şu anda, geliyorum. Oo, bot lane güzel hareketler. Geliyorum abi. Sıkıntı yapmayın. Aynen öyle koçum.
I'm coming to, I'm coming to.
Tamam kestiler herhalde ya. Jungle'u temizleyelim. Kanka şu an var ya.
Oğlum Vayne A F K zaten ya.
Hepsini
Yendik maçı.
gelse bile sıkıntı yok.
O derece diyorsun.
Aynen öyle.
Oy oğlum. Kanka bu maç yalnız bende farklı bir şeyler var ha. Koridordaki o baskıyı hissediyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar ölsek de bilmem ne yapsak da. Vermillion Dodge'u attım az önce Vex'e.
Geliyorum ona. Pasifini aldı. Sıkıntı yaşamayalım kanka.
Aldım kanka.
Bir tane tankla şuraya. Gerek kalmadı tamam. Seni.
Oy, bir an ölüyorum sandım kanka.
Ölüyordun ha. Atsam atmasam ulti ölüyordun. Kül salak herif.
Aa! Lan önüme geç, önüme geç, önüme geç.
Aldım onu geri.
Kanka.
Kim? Attım bir şeyler.
Oy kanka.
Helal oğlum sana. Vermilion.
Kanka, kanka.
Vermilion. Dur dur böyle kafa dağıt, şey dağıtacağım.
Kanka erik yiyip geliyorum, erik yiyip geliyorum, erik yiyip geliyorum.
Adamın Q'ya bak.
Erik yiyip geliyorum.
Tamam bekliyorum.
İç, ulti atacağım, ulti atacağım, attım.
At ultini. At ultini. Ultini at.
Beni az canlı sanıyorlar kanka.
Çok mu canım? Full can mısın? <laughs>
Salak, Rakan'ın da geldiğini görüyoruz herhalde. Sen bizi boş adam mı sandın? Tık kanka, tık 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 tık.
Amumun geldi niye görmedim? Boş adam.
Çerez burayı oynadı kanka. Erik yiyip geldim bak.
Her şeye laf.
Şey yaptım resmen. Mahallede futbol maçı yaparken ben mi yemek yiyip geliyorum dedim kanka. Gittim geldim, anladın mı?
<laughs> Aynen. Orayı saldım çıkıyorum.
Your turret has been destroyed kanka.
Geliyorum. Gelirim.
O gelen kötü sesleri duyuyor musun?
Geliyorum da.
Salçalı ekmek yiyip maça geri döndüm yani kanka.
Hı.
Dünkü maç hakkında neler düşünüyorsun koç? İyi yayınlar. Abi dünkü maçta Hakim Ziyech ayağına topu alınca bir başka be. Bir başka be. O adam var ya, full performansa gelirse direkt şampiyonuz.
Hı.
yüzde yüz yani.
Çocuğun Hecarim bir başka ya. Kanka ultim var, onu yine keselim. Güzel güzel.
Üf. What was that?
Faker. Keselim onu.
What?
<laughs> What? Geliyorum ona. Oyna. Yat oğlum ya.
Adamı beyti kebap yaptım ya direkt.
Karnım da aç biliyor. Oo, adam sekiz level bro.
Dön kes kanka.
Amus tipine bak lan. Fizik adam. Kaç.
I'm coming, I'm coming. Zınk suratına kanka.
Ah be.
Suratına böyle şey. Tek kendi yapıyorsun ya, top atıp atıyorsun kanka böyle tık tık. Öyle attım adama saniyede. Şu gruptan bir ikinci çıkalım. Bayern'den en az bir maç alalım. Başka bir şey istemiyorum.
Helal oğlum.
<laughs> Ya kusura bakma da başka bir şey istemeye hakkın kalmıyor zaten kardeşim. Onları istedikten sonra.
Çok şey istemiş oluyorsun.
Yani onları istedikten sonra
Oğlum bu Shojin'le bu çara ne oluyor? Ketçap mayonez de olsun mu kardeşim? <laughs> Ya bırak beni.
<laughs>
Seni bak öldürürüm ha.
dışarıda berabere kaldın. Monitörümün özellikleri, çok özellikli bir monitörüm yok kardeşim ya.
Bak buraya, buraya bak. Çocuk adam çabuk.
Kanka rahat ol sen. Continue. I need help.
Uh, I don't have ult but I'm too strong.
Okay okay. You can kill them all.
Yeah yeah yeah.
I am I am really good.
I know.
I carry there. You know what I'm saying? Xayah'a bak Xayah.
Bu adam kim peki? Türk mü?
Şampiyonlar Ligi şampiyonu olsak başka bir şey istemiyorum.
Galiba değil.
Bu arada Türkiye'de bir tane takım Şampiyonlar Ligi şampiyonu olsa şu an, sizce Türkiye'deki futbol değişir mi? Bence değişmez. Yani iki sene sonra yine eskiye döneriz gibi düşünüyorum ben. Niye U E F A'yı aldığımızda değişti mi oğlum? Bir şey değişmedi ki.
Yok yok gelmeyeceğim, git.
Ya yatırım matırım olmaz yani. Ben ona inanmıyorum.
Paraya bak. Yeni bir duble kill atmasaydı ki.
Aa.
Ya kaçabileceğini zannediyorsun yani, öyle mi?
Aa. Aa.
Geliyorum. Nerede onlar? Nerede onlar? Göster.
Hadi oğlum yap numaranı.
Kanka sanki oraya pek numara yapılması doğru değilmiş gibi geliyor bana.
Bengi Canyon. Marin Shy, Wolf Keria. Wolf Keria da Keria bence. Yani abi şimdi çok garip şeyler bunlar şimdi.
Luk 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 luk.
Wolf dünya şampiyonu oldu kaç kere. Ama adam yani bilmiyorum ne kadar iyi oynayarak, tabii ki çok iyi oynadı da. Çok zor sorular abi.
Oraya doğru gidiyorum. Hiç sıkıntı yok. Bir de şöyle direkt. Akıyor oyun, akıyor.
Akıyor maşallah. Abi Vayne'e niye vurmadım? Orada bizimkilerin ölmesi çok önemli değil ya. Hani biz zaten fight'ı kazanacağız yani orada. Çok dert etmedim o yüzden.
Vur oğlum kafayı.
Olan hep bize oluyor ya.
Bir şeyler denedim ama. Vayne piçine bak.
Abi hadi kes onu.
Tamam. Ulan şu Renekton bile adam oldu.
Xayah'a bak ya.
Rakan vursun diye geri döndü, gördün mü?
Oo. Rezil.
Baron alıp da bitirelim kanka.
Yes.
Yes. Okay.
What?
Yes.
Faker. What? <laughs>
Bu arada en iyi support CoreJJ bile olabilir, biliyor musunuz?
Ya ben de geleyim lan.
Ne alaka? Adam Worlds kazandı. Hem de eze eze kazandı. Kazanmadan önce de L C K'de hep iyi oynadı. Sonra adam para için şeye gitti işte. N A'ye gitti.
Blue gel.
Ya bana sorsan support'u ben Beryl derim abi.
Gel gel.
En iyi support.
Başla başla.
Başla sen kanka, başlayın yani. Hayır yani adam iki tane şık veriyor yani. Beryl desem millet böyle şey yapacak diye şey yapmıyorum yani. Ama bana sorsanız ben kesinlikle Beryl'i o konuda en üstte buluyorum. Çünkü support olarak adam hep yani fazla iş yapıyor ya. Gerçekten fazla iş yapıyor yani. Fena damage atıyorum ya.
Good good.
Ha o zaman support ben Beryl diyorum abi. A D Carry Ruler, Mid Faker, Jungle Canyon, Top da The Shy. Unuttuğumuz falan varsa.